Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de YouTube evi yapacağız. Ben YouTube evi olarak bu küçük evi kullanmak istedim. Ama bir bakalım, çünkü hangi evlerin boşta onları hatırlamıyorum. Mesela hangileri dolu hatırlıyorum. Şu doluydu. Şu doluydu. Şunu parti evi olarak kullanmıştım. Bu doluydu. Şu boş ama bu tek odalı olduğu için buna güzel olmaz. Şuna zaten hiç olmaz. Şu üç odalı yani bence olmaz. O yüzden olacak en güzel ev bu. O yüzden şimdilik bu evi kullanacağım. Yakında YouTube evi olarak kullanmak için yeni bir ev almayı düşünüyorum. Hatta şöyle almayı düşündüğümü göstereyim size. Aa, Hello Kitty evi indirime girmiş. Krema evi de indirime girmiş. Bahçeli çiftlik evi falan da geri gelmiş bu arada. Bakalım hangi evler varmış. Ben şu 250 binlik kaktüs evini almayı düşünüyorum. Şu şekilde içerisi. Ben bunu hem YouTube evi olarak kullanırım. Hem de başka videoda falan kullanırım ben bu evi. Ama şimdilik bu ev. O zaman evimizin içine girelim. Gördüğünüz gibi evimiz bomboş. Şöyle tüm her şeyi boşaltıyorum hatta tekrardan. Bomboş olmasına rağmen. Şimdi ben burayı nasıl bir yer yapmayı düşünüyorum. Şurayı kapak fotoğrafı falan yapmak için yeşil ekranlı oda yapacağım ama daha düzgün bir şekilde yapacağım buradan. Bunu aceleyle yapmıştım. Sonra şu yandaki odayı. Burayı düzenleme odası yaparım. Ya da şurayı da düzenleme odası yapabilirim, bilmiyorum. Burayı düzenleme odası yaparım. Şurayı çekim eşyalarını falan kullandığım oda yaparım. Yani şu yeşil ekranlı oda haricinde bu odayı kullanırım. Bir de şu geniş odayı düşüneyim ne yapabilirim.
Yani buraya da şöyle küçük bir normal oda yapabilirim diye düşünüyorum. Ya da sonradan aklıma herhangi bir şey gelirse. Şimdi ilk şuraya yapacağım. Acaba süslemelerde yeşil ekran var mıdır? Onu merak ediyorum ben bu arada. Bakın eğer yeşil ekran varsa onu kullanırız. Roblox'ta falan hatırladığınız üzere vardı yeşil ekran. Ama PKX'de belki olmayabilir. Çünkü PKX'de ayrı bir dünya, Roblox ayrı bir dünya. Ama bence ikisi de çok ama çok güzel oyunlar. Bu arada ya Roblox kapalı 8 aydan fazla oldu. Yani benim kanalımın nasıl gireceğinizi ve yükleyeceğinizi gösteren bir video var ama İnşallah yakın zaman içinde açılır. Bu arada sanırım yok. Aynen yok arkadaşlar. Evet tamam, bu oldu o zaman bu şekilde olabilir bence. Sadece süslemelerden bir şey eklemek istiyor muyum bakalım. Aslında sanki şunu ya da neyse bunları başka odaya ekleriz. Tamam, burası böyle. Şimdi şurayı çekim odası yapacaktım. Yani düzenleme odası yapacaktım. O yüzden burada elektronik aletlerden yardım alacağız. Bilgisayar lazım bize. Ama bu tür bir bilgisayar değil. Şöyle geniş bir bilgisayar. Ama şu da o kadar güzel değil ki şu on elmaslıklar. Bakalım bakalım bakalım. Bir saniye. Şuradan. Şunu mu kullansam acaba? Yani bence olabilir. Ya da yok ya, bu ne? Şu en iyisi sanırım. Buna 10 elmasımı vereceğim. Yani bana sorarsanız 10 elmas değer mi? Hayır, değmez. Ama sizler için değer mi? Değil, 10 elmas. İsterse milyonlarca elmas olsun. Değer. O yüzden aldım. Bu arada şu ne?
Bence çok mantıksız bu ya. Şuralara bakalım. Tamam. Sonra şurada şunu yeşil oda şuraya ekleyeceğim. Ya da çekim odasını şurası yapacağım. Çünkü ben orayı kapak fotoğrafı falan çekmek için kullanıyorum. Burası da çekim odası olacak. Şöyle şunu koydum. Şuraya mikrofon koyacağım. Şu şekilde köşeye koyacağım mikrofonu. Sonra kullanacağım zaman falan ortaya çekiyormuşum gibi. Aldım. İnşallah bu videoda tüm altınım bitmez. Hadi hayırlısı. Bitmez bitmez ya. Benim altınım çok fazla. Yani çok fazla değil de fazla. Evet, elektronik aletlerden alacağım başka bir şey kalmadı. Lambalara bakalım, almak istediğim var mı? Hayır, yok. Yok ya, bunları da kullanmayalım şimdi. Bu ev böyle küçücük mü kalacak? Şunlardan bir parça eşyalarına bakalım. Bu arada arkadaşlar şunları almak için bir kişi davet etmeniz yetiyor. Ve zaten biz yakın zamanda bir tane de ev alacağız. Bedava. Sadece bir kişi davet etmeniz yetiyor. Bunlardan kullanacağım bir şey var mı? Yani ben bunu işte video çekerken kullanırım diyeceğiniz bir şey var mı bunların arasında gerçek hayatta? Yani ben aslında gerçek hayatta video çekerken şöylece kullanabilirim. Ama 20.000 çok pahalı. Çünkü benim de sadece 36 binim var. Onun yerine şunu da kullanabiliriz. Maksat ev çok boş kalmasın, anladınız mı? Çünkü şu an aklıma o kadar çok bir şey gelmiyor.
Şöyle bir şey yaptım buraya. Bu arada elim uyuştu ya. Sonra şuradan puflardan işte şeyler alacağım. Şöyle şunu alabilirler. Yani alabiliriz. Şu şekilde aldım. Bir de şu çiçekliğe kullanacağım bir tane. Şunu şöyle yapalım. Bu şekilde. Bu odamız da böyle olsun. Şuraya geri döndük. Sandalyeler. Hangi sandalyeyi kullanalım buna? Bir de şunu kullanmamız yok mu? Ama bu odaya çok büyük geliyor arkadaşlar ya. Bence şöyle köşeye koyalım. Belki biri binmek ister. Şunu şuradan şöyle kullanacağım. Düzenlerken oturmadan mı düzenleyeceğiz? Vallahi ayağımız kırılır, ayağımız. Şuna şöyle bir televizyon koyacağız. Kendimizi izlemeyelim mi? Bu arada ben buradan Fatma Ece ile Yolculuk kanalına abone oldum. Bu arada ben bu videoda henüz hala Fatma Ece ile Yolculuk kanalındayım. Ben Fatma Ece ile Yolculuk ismindeyim. Ama bu videodan hemen sonra adımı Fatma Ece'nin Dünyası. Yani Fatma Ece'nin Oyun Dünyası yapacağım. Şimdi siz diyeceksiniz ki Yağmur'dan kopya mı çekiyorsun? Hayır arkadaşlar, ben Yağmur'dan kopya çekmiyorum. Biliyorsunuz ki benim eskiden ismim Fatma Ece'nin Dünyası'ydı. Ondan önceki ismim de Fatma Ece'nin Oyun Dünyası'ydı. Yağmur da demişti ki ilk başta işte ben Yağmur'un Oyun Dünyası koyayım. Ben hayır dedim. O yüzden Yağmur'un Oyun Dünyası koydu. Ama ben yine de adımı tekrardan Fatma Ece'nin Oyun Dünyası koyacağım. Çünkü bu isim bana ait. Bakalım. Şöyle bir şey kullanabiliriz bence. Şuraya. Şundan bir de bir tane de şu odayı da kullanalım.
Şurayı şöyle dayayalım. <sighs> Şimdi şurayı normal süslemeler için kullanacağım. Gelenler demesin bu nasıl bir ev böyle. Bu arada video yaparken sizce buna ihtiyaç olur mu? Bence ışık daha fazla olsa daha rahat çekeriz. Şöyle bir tane şuraya. Bir tane buraya ışık koyuyorum. Sonra şu mikrofon şurada hiç ama hiç olmadı. Şunun ekranını döndürebilirsem. Evet, döndürdüm ama alamıyorum. O yüzden şunu şimdi şuradan bir çekiyorum. Heh. Şunu şuradan şöyle yapacağım. Evet. Şimdi mikrofonu, aman o az önce aldığımız şey nerede? Evet, burada. Hoparlör. Hoparlör adını söyleyemiyorum. Bu odamız da böyle oldu. Şimdi bu odayı da normal süsleyeceğim. Yani sonuç olarak ev. Değil mi arkadaşlar? Yani yatak yatak koyulan bir ev değil de bu. Farklı. Süslemeleri açıyorum. Şuraya bir tane fotoğraf koyacağım arkadaşlar. Onun için şu. Burada arkadaşlar buradaki fotoğrafımı değiştireceğim. Sonra başka bir fotoğraf ekleriz buraya. Şuraya şöyle kocaman bir şekilde koyalım. Koyduk. Ondan sonra şöyle bir süslememiz var. Şöyle. Bundan sonra şöyle bir yılbaşından kalma. Ben bunların hiçbirini henüz kullanmadım bu arada. Şimdi sizlerle birlikte kullanıyorum.
Bu arada ben seviye 18'im. Neredeyse 19 oldum. 20. seviye olmaya çalışıyorum. Ve hedefim kreatör olmak. O yüzden benim en büyük hayalim 5000 abone olmak. Çünkü kreatör olmayı gerçekten çok ama çok istiyorum. Ve benim kreatör olabilmem sizlerin elinde arkadaşlar. Eğer siz beni 5000 abone yaparsanız sizin sayenizde kreatör olabilirim. O yüzden ama ben sizi kesinlikle zorlamıyorum. Yani kendinizi zorlanmış hissetmeyin. Sadece minik bir hatırlatma diyelim. Bu arada arkadaşlar 1500 abonede pet çekilişi var. Neden 1500? Çünkü henüz pet biriktirme aşamasındayım. Ve petlerim çok değerli. O yüzden 1500 ya da 2000'de o petlerin çekilişini yapacağım. Ama yapacağım yani. Yani bir evin içinde bu ne kadar <laughs> mantıklı. Şimdi birazcık koltuk katalım. Nerede oturacaklar insanlar? Şimdi şurada şöyle bir koltuk kullanacağım ilk. Şöyle şuraya koyalım. Evet. Şimdi şöyle bir koltuk koyalım. Hı hı. Bir de şöyle bir koltuk katalım. Of. Evet. Şimdi bir tane masa katacağım. Şu masaya katacağım. Evet. Bakalım katacağım başka bir şey var mı? Halı katmak istiyorum buraya. Sadece ama sadece buraya. Şu halıya kullanacağım. Şöyle. Ne oldu buna ya?
Arkadaşlar bu nedense bunu kattırmıyor. Başka bir yerde kullanmayı deneyelim. Allah Allah, ne oluyor ya? Bir dakika, tekrardan deneyeceğim. Çünkü ben kararlıyım, oraya bir tane halı katacağım. Ve katmak istediğim halı şu. Ama buna tik işareti bile yok. Allah Allah. Yok arkadaşlar, halıma katılmıyor. Ev sınıra mı ulaştı diyeceğim. Hayır, daha sadece 22 eşya kullanmışız. Neyse, o zaman evimizi boyayalım arkadaşlar. Bu iş benim birazcık canımı sıktı. Ama sorun değil. Şöyle beyaz yapacağım buraları. Yerine geçelim. Yeri de şu renkte yapacağım. Şurası hariç. Çünkü güzel duruyor. Şu parti eşyalarına bakmak istiyorum. Kullanacağım herhangi bir şey var mı diye. Hayır, yok. O zaman evimizin dışına geçelim. Oyuncaklardan kullanacağım. Çadırlar yok mu? Ben çadır koymayı düşünmüştüm. Ama çadırlar buraya gelmiyor. Yani çadır koyamıyoruz. O zaman bahçe eşyalarından katalım. Şu sürpriz kutulardan çıktı. Yalnız kullanamıyorum. Arkadaşlar, kullanamıyorum. Şöyle YouTube tabelasına benziyor burası. O yüzden bunu kullanacağım. Şuradan şunu kullanacağım. Şuradan tabelalar ne? Tabelayı kullanmam. Tabela kullanmayacağım ben.
Yani şu çiçeği kullansam. Param mı yetmiyor acaba, o yüzden mi? Ama param yetmiyor desem. Şunlar da zaten alınmış. Bunları deniyorum. Bunlar da olmuyor. Yok arkadaşlar, bahçede böyle kaldı. Kırmızı boyayalım o zaman. İlk başta komple bu renge boyayacağım. Sonra şununla şurayı kullansam yok. Kırmızı beyaz mı olsa diyorum acaba. Şimdi YouTube evi ya, belli olsun. Bakalım ama kırmızı beyaz bir şeyler var mıymış? Yoksa ayrıyetten boyayacağım. Yokmuş. O zaman ayrıyetten kırmızıyla beyaz varsa öyle boyayacağım da bu kırmızı mı şimdi? Şimdi bu kırmızı mı? Acaba biz kırmızı olarak bunu mu kullandık? Ama bu da pembe, o da çok belli. Tamam, şöyle şurası kırmızı olsun. Ama ayrıyetten beyaz da yok ki ya. Of. Neyse öyle olsun o zaman. Şuralar şöyle olsun. Burası da böyle olsun. Evet arkadaşlar. 10.357 altınımız kaldı. Ama evimizi bitirdik. Şimdi içi böyle. Burada bir düzenleme odası var. Burada böyle bir koltuğumuz var. Şurada şöyle kendi videolarımı açıp izliyorum. Burada sesimi daha iyi duyabiliyorum. Burada videolarımın düzenlemelerini yapıyorum. Burada işte kendimi falan izleyip oturuyorum, ediyorum. Misafirlerimle birlikte, sizlerle birlikte. Sonra Burada böyle video çekiyorum. Burada bu şekilde videolarımı çekiyorum. Buradan sesimi daha iyi duyuruyorum. Yorulursam buraya gelip oturuyorum. İşte buralara. Şurada oyuncağımın kucağına falan gidiyorum. Ama genellikle fotoğraf çekimlerini burada böyle yapıyorum, kapak fotoğraflarını. Şimdi gidip dışarıya bakalım. Dışarısı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte YouTube evi yaptık. Eğer bu tür içeriklerin veya sizin istediğiniz içeriklerin gelmesini ve devam etmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz.